Efendim, üniversiteleri tanımaya devam ediyoruz. İkinci bölümde konuğumuz Trakya Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Sayın Erhan Tabakoğlu. Erhan Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Bengi Hanım.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Öncelikle sizlere ve izleyicilerimizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum.
Çok teşekkür ediyoruz. Ee, bölge üniversitesi yapısından bahsetmek isteriz. Önce bu odakta da Trakya Üniversitesi ve Edirne. Neden Trakya Üniversitesi ve neden Edirne? Ayrı ayrı rica edeceğim.
Edirne çok özel ve güzel bir şehrimiz. Batıya, en batıdaki şehrimiz. Beş sınır kapısıyla Bulgaristan'a, Avrupa'ya açılan kapımız. Bir başkent, bir payitaht, bir açık hava müzesi Edirne. Ta Osmanlı zamanından beri Edirne vilayeti diye bir vilayet var ve hatta şu anda Batı Trakya'da olan Gümülcine ve İskeçe, şu anda Bulgaristan'da olan Eski Zara, efendim şimdi Tekirdağ, Kırklareli, Gelibolu aslında Edirne vilayetinin birer parçasıymış. İşte Trakya Üniversitesi adıyla bölgeyi anlatan bir adıyla kurulmuş, doğru da yapılmış. Ve sonra bünyesinden önce Çanakkale'yi, sonra Tekirdağ ve Kırklareli Üniversitelerini de doğuran anaç bir üniversite Trakya Üniversitesi.
Anaç bir üniversite.
Bölgenin en eski, en köklü eğitim kurumu Trakya Üniversitesi.
Pek çok e, sağlık alanında pek çok fakülteniz var. Sağlık bilimleri, tıp fakültesi, diş hekimliği, eczacılık gibi. Bunun dışında fakülteleriniz, bölümlerinizle ilgili neler söylersiniz?
Evet, on dört fakültemiz var. Bunlar içerisinde sağlık belki önemli bir yeri tutuyor. Tıp fakültesi bin yüz yataklı hastanesiyle, işte çok köklü eğitim kurumlarıyla bizim en güçlü olduğumuz alanlardan biri. Onun yanında diş hekimliği fakültemiz, eczacılık fakültemiz ve iki tane sağlık bilimleri fakültemiz var. Hem Edirne merkezde hem Keşan ilçemizde. Ee, aynı zamanda iki yıllık meslek yüksekokulu olarak sağlık bölümümüz de var. on dokuz farklı bölümden oluşan. Dolayısıyla hani sağlık alanında güçlü bir altyapısı olan bir üniversite Trakya Üniversitesi. Tabii sadece sağlık değil, pek çok farklı alanda da dediğim gibi on dört fakültesiyle de.
on dört fakülte oldukça zengin bir bölüm, fakülte yapısını ifade ediyor. Burada şunu sormak isterim. Lisans bölümü odağımız tercih yapacak adaylar için, fakat enstitüler konusunda da bir farklılık tek unsuru olması sebebiyle Balkan Araştırması Enstitüsü, Roman Dili ve Kültürü Araştırmaları, Fen Bilimleri Enstitüleri gibi farklı alanlar var. Burayla ilgili neler söylersiniz?
Evet, lisansta on dört fakültesi, işte yüksek okullarıyla, dört yüksek okullarıyla, on bir meslek yüksek okullarıyla e, üniversite aslında bir dev yani. İşte kırk iki bin öğrencisi, beş bin uluslararası öğrencisiyle. Bunun yanında e, yüksek lisans, doktora imkanları da sağlayan enstitülerimiz var. İşte hemen her e, üniversitede olan sosyal bilimler, fen ve e, Diğer üniversite, üniversitelerde olan enstitüler varken bizde e, Türkiye'de ilk olan ve tek olan Roman Enstitüsü ve Balkan Enstitüsü var. E, Balkan Enstitüsü Türkiye'de tek. Şimdi e, Edirne biliyorsunuz e, Balkanlara en yakın üniversite. E, biliyorsunuz sınır üniversitesi. Dolayısıyla YÖK'ün de böyle bir e, tercihi olmuş. Balkan Enstitüsü'nü buraya kuralım. E, Balkanları misyon edinmiş bir üniversite. Uzmanlık alanı Balkanlar olan bir üniversite. Dolayısıyla Balkan çalışmalarının yapıldığı bir enstitümüz var. Bu, bu alanlarda yüksek lisans ve doktora eğitimleri de veriyoruz. Bir de Roman dili ve kültürü şeyimiz var. Bölgemizde bu tür dillerin konuşulduğu, bu tür kültürlerin yaşandığını biliyoruz ve onlara bir üniversite olarak ne tür hizmetler verebiliriz diye çalıştığımız bir enstitümüz var. Bunlar Türkiye'de tek ve önemli enstitüler.
Tek. Evet. E, hocam akademik kadroda aday öğrenciler için son derece önemli. Siz okulun başındaki isim olarak akademik kadronun niteliğiyle ilgili neler söylersiniz?
E, Trakya Üniversitesi bin dokuz yüz seksen iki kurulumlu. E, Böyle olunca e, otuz dokuz yaşını kutladık yirmi ikisinde. E, Çok güçlü ve kuvvetli bir akademik kadromuz var. bin dokuz yüz elli akademik personeli olan, iki bin altı yüz yedi yüz idari personeli olan, yaklaşık beş bin çalışanı olan bir üniversite, yani dev bir kadro.
Evet, evet.
Ee, şöyle söyleyelim, Edirne merkezde mesela yüz seksen bin nüfus var. Tüm Edirne'nin ilçelerle beraber nüfusu dört yüz bin. Ee, ama kırk iki bin öğrenci Trakya Üniversitesi'nde, beş bin çalışan Trakya Üniversitesi'nde. Bölgenin tamamının en büyük işvereni, en büyük ekonomisi, en büyük nüfusu Trakya Üniversitesi. Dolayısıyla Trakya Üniversitesi Edirne'nin en büyük lokomotifi diyebiliriz, en büyük işvereni diyebiliriz, toplumla kaynaşmayı sağlayan en büyük güç diyebiliriz.
Burada hemen şunu sormak isterim. Böyle büyük bir lokomotif bir yandan öğrenciler açısından Edirne şehri öğrenci ilişkisi konusunda nasıl bakarsınız, nasıl değerlendiriyorsunuz?
Evet, Ee, öğrenci şehre can verir. Yani e, biz Eylül ayında okullarımız açıldığında o koskocaman o pot, ciddi potansiyeli görürüz. Sokaklarımız şenlenir, e, caddelerimiz hareketlenir. Dediğim gibi yüz seksen bin nüfus merkez nüfusumuz, kırk bin öğrenci bu nüfusa akar. E, dolayısıyla e, caddede yürüyen o genç heyecanı düşünün. Tam bir üniversite şehridir Edirne. E, yani birkaç kişiden biri üniversite öğrencisidir sokakta. E, o genç heyecan, o pozitif enerji sokaklarımızdadır. Yani bir üniversite için ideal şehirlerden biridir Edirne.
E, şimdi yüz yüze olmasını siz de umuyorsunuz. Hepimizin umudu bu yönde. Kampüsler dolsun isteriz ama bir B planı da vardır diye düşünüyorum. Teknolojik desteğin sağlandığı, eğer online devam etmesi gerekirse buradaki çalışmalarınız nasıl?
Yani evet, kimse istemezdi Covid patlak verince ilk anda biz hemen Şeye geçebildik, altyapımız vardı, uzaktan eğitim altyapımız. Bir önceki yılda, yani ilk altı ayda hemen geçebildik. Bir önceki yılda artık canlı sınıflar oluşturduk. Dolayısıyla öğrencilerimiz aslında sınıftaymış gibi derslerini aldılar, sınavlarını gördüler ve bir yıl boyunca hiçbir sorun yaşamadan online sistemi kurduk. Biz tabii çok istiyoruz öğrencilerimizle Eylül'de buluşmaktan, yani onlardan daha fazla istediğimizi söyleyebiliriz. Çok özledik. İnşallah bir aksilik olmazsa aşılarını olsunlar diyoruz.
Evet.
Mutlaka aşısız gelmesinler. Aşılarını olsunlar. Bizim dışımızda çok anormal bir durum olmadıkça inşallah üniversitemizi açmak istiyoruz.
E, umuyoruz açarsınız. Nasıl bir kampüs yaşamı bekliyor? Tercih edecek öğrenciler açısından, özellikle bilmeyenler için.
Bu konuda Edirne çok şanslı. Edirne zaten doğal güzellikleriyle meşhur bir yer. Üç nehrin gelip buluştuğu bir yer, yemyeşil, nüfusu küçük ve ama her alanda işte ayçiçek tarlaları, kanola tarlaları, buğday tarlalarının içerisinde. Mesela bizim en büyük yerleşkemiz beş bin hektar. İnanılmaz büyük bir kampüsümüz var. Balkan yerleşkesi dediğimiz yerleşke. Bunun dışında şehrin içerisinde sekiz ayrı yerleşkemiz var. Ki Ahmet Karadeniz yerleşkesi hemen kampüsümüzün yanında. Ayşe Kadın yerleşkesi şehrin tam ortasında. Bir de şu anlamında bizim üstünlüğümüz var. Eski tarihi eserleri üniversitemiz bünyesinde bulundurabiliyoruz. Mesela eski askeri okul şu anda Mimarlık Fakültemiz. Tam Selimiye'nin hemen gölgesinde muhteşem bir mimari eser ve Mimarlık Fakültesi öğrencileri orada yetişiyor. Mimar Kemalettin eseri, Osmanlı'nın son dönem çok ünlü mimarlarından. Mimar Kemalettin'in en iyi eseri, hatta yirmi liraların arkasında fotoğrafı var. Ee, onun en güzel eserlerinden biri şu anda tren garımız. Ee, orası e, Güzel Sanatlar Fakültesi. Ben iddia ediyorum e, Türkiye'nin en güzel Güzel Sanatlar Fakültesi ve hatta hani dünyada da yarışabilir bir kampüs. Onun dışında e, bir e, ikinci Beyazıt Külliyemiz var. Bu vakıflardan üniversitemize geçti. Biz burayı müzeleştirdik. Öğrencilerin eğitimine de açık. Ee, ki burası Avrupa en iyi müze ödülü aldı, en iyi sunum ödülü aldı, UNESCO Dünya Miraslarına girdi.
Ne güzel.
Ee, Edirne Sarayı'nın Hasbahçe denilen kısmında e, bizim teknik bilimlerimiz var. Burada eğitim sürüyor. Dolayısıyla oldukça yeşil, oldukça keyifli, oldukça güzel bir kampüs hayatı onları bekliyor.
Tarihin içinde bir kampüs bir de, değil mi?
E, şehrin içerisine de girmiş. Ulaşım sorunu olmayan bir şehir. Dünya, yani siz Edirne'nin en uzak yerinden en uzak yerine on beş dakikada gidebilirsiniz.
İstanbul için.
Çoğu yere İstanbul'a kıyaslandığınızda mükemmel.
<laughs>
Çoğu yere de yürüyerek gidebilirsiniz.
Harika. Peki hocam, e, sanatsal faaliyetleri, spor etkinliklerini, kültürel faaliyetleri desteklediğinizi düşünüyorum. Akademik, bilimsel veriler çok kıymetli bir üniversite öğrencisi için. Bu yönüyle üniversitenizde ne tür e, çalışmalar var?
Güzel Sanatlar Fakültemiz e, başlı başına bir başarı öyküsü.
E, çok hızla organize oldular. Resim bölümümüz var, heykel bölümümüz var, görsel tasarım bölümümüz var. Ve bütün faaliyetlerini Balkanlarla beraber yapıyorlar. Hatta Balkanlardan gelen e, öğretim üyelerimizi de barındırırız biz. E, ve burada e, şehre devamlı sergilerle, resim sergileriyle, görsel sergilerle, korona döneminde bile o sergilerin hepsini online'a taşıdılar ve çok başarılı işler yapıyorlar. Uluslararası projelere imza atıyorlar. Onun dışında spor olarak çok geniş imkanlarımız var. E, kapalı spor salonumuz var. Yeni bir tane yapıyoruz. Olimpik, yarı olimpik yüzme salonumuz var. Edirne'de olimpik salon yüzme e, onu var, kullanabiliyoruz. Edirne'de yüzme ve güreş e, olimpiyat oyuncuları Edirne'de çalışıyorlar. E, güreşte Kırkpınar güreşçilerine özel bir imkan sağlıyoruz.
Evet.
Ve şimdi bakın olimpiyatlarda üç tane öğrencimiz olimpiyatlardaydı. Bu e, madalya da aldılar.
Gurur verici.
E, Yasemin Adar bizim öğrencimiz. E, karate'de e, yine bizim öğrencimiz bronz madalya aldı. Şimdi paralimpik olimpiyatlarda da judoda bir öğrencimiz yarışacak. Yani üç e, olimpiyata öğrenci hazırlayan bir üniversite.
Şans diliyoruz ona da.
Altta gerçekten çok güzel bir kadro var ve iyi yetiştiriyorlar. İnşallah bundan sonra daha da iyilerini duyacaksınız. Balkan şampiyonluklarına, Avrupa şampiyonluklarına alıştık artık.
Umuyoruz.
E, dünya ve olimpiyatlarda daha çok e, yer bulacağız.
Evet.
E, dediğim gibi şehirle iç içe yaşayan, kültürle, sanatla bir arada olmayan, çalışan bir üniversite.
Burada sporda şunu da belirtmek isterim izin verirseniz. Kırkpınar Spor Bilimleri Fakültesi de var değil mi üniversite bünyenizde?
Evet, Kırkpınar Spor Bilimleri Meslek Yüksekokulu'ydu. Biz fakülte haline getirdik. Adı Kırkpınar çünkü biliyorsunuz Kırkpınar Edirne'de var. altı yüz elli yıllık bizim ecdadımızın en büyük geleneği.
Evet.
Orada yaşıyor. Bir de Trakya Üniversitesi çok özel bir şey yaptı. Kırkpınar'da güreşen baş, başaltı, diğer branşlarda derece almış sporculara milli kategorisi verdi. Böyle olunca yüksek lisansa ve lisansa e, Kırkpınar'da derece almışlar milli gibi kabul ediliyorlar. Mesela Balaban kardeşler bizim öğrencimizdi. Yüksek lisanslarını bitirdiler. İnşallah doktorayı alacağız. Bunun dışında beş tane güreşçimiz ve şimdi yeni geleceklerle beraber böyle bir güreşçi ve e, konusunda aktif bir e, ekibimiz de oluşuyor.
Güçlü bir ekip değil mi?
Kulüp de kurduk ve hani pek çok yerde artık Trakya Üniversitesi yağlı güreşçilerini izliyor olacaksınız.
Umuyoruz. Güzel başarılar bekliyoruz. E, Teknopark, teknolojiyle ilgili kısımda vurgulamak istediğiniz şey var mı Teknopark'la ilgili? Çok önemli çünkü.
Teknopark'ta dört yıl içerisinde inanılmaz bir atak oluştu. on yedi şirketle başladık. Bugün yüz bir şirketimiz var.
E, üç yüz altmış kadar doktoralı mühendis çalışıyor. Edirne'de, yani bütün Trakya'da söyleyeyim, belki Edirne'de diyelim, Trakya Üniversitesi'nden sonra en büyük işveren Teknopark haline geldi. Ee, ve çok saygın büyük şirketler buraya geldiler, yatırım yaptılar. Ee, şimdi yani mühendislik fakültemiz, bilgisayar mühendisliği, nasıl tıp fakültesinin hastanesi var. Ee, bizim de diğer bölümlerimizin uygulama alanını Teknopark olarak görüyoruz. Ve e, pek çok büyük başarıya da imza atacaklar. E, ve şöyle bir atak yaptı Trakya Üniversitesi. Balkanlarla olan uzmanlığımızdan da hareketle Kosova'ya ve Kuzey Makedonya'ya ilk Teknopark'ını e, biz Trakya Üniversitesi olarak götürüyoruz. E, oranın devlet e, kadrolarıyla, bakanlarıyla irtibatlarımız var. Protokoller imzalandı ve inşallah oralarda e, Trakya Üniversitesi Teknoparkları da e, yakın bir gelecekte kurulmuş olacak.
Yeniden bağ kurmuş oldunuz aslında bu yönüyle de kesinlikle.
Evet, güçlü bir bağ ve ekonomik ve bilimle bir bağ kurmuş oluyoruz.
Evet, evet, çok kıymetli. Biraz önce konuşmanız sırasında beş bin uluslararası öğrenciden bahsettiniz. Üniversite için uluslararasılaşma süreci son derece önemli. Özellikle pandemiden sonraki süreç malumunuz. Bu konudaki çalışmalarınız, planlamalarınız ve şu anki durum.
YÖK'ün ve Trakya Üniversitesi'nin geçmişten gelen geleneğiyle e, Balkan coğrafyasına özel bir ilgimiz var bizim. E, dolayısıyla biz öğrencimizin, uluslararası öğrencimizin yüzde seksenini Balkanlardan alıyoruz. Geri kalan yüzde on beş, yüzde yirmi kesimi tüm dünya ülkelerinden alıyoruz. Buna rağmen şu anda altmış dört ülkeden beş bin uluslararası öğrencimiz var. Bunun dört bini Balkanlı. Balkanlı öğrencinin en çok tercih ettiği üniversite Trakya Üniversitesi. Bu konuda uzmanlaştığımızı söyleyebilirim. Ee, ve kısa bir zaman içerisinde, yani yaklaşık dört yıl içerisinde bin üç yüz bin yedi yüz rakamlardan beş bine çıkarttık bunu. Ee, oraya kimler geliyor? Bizim yine soydaşlarımız geliyor, yine bizim e, dediğimiz insanlar geliyorlar ve tekrar bir kaynaşma oluyor Balkanlarla. Ee, bunu çok önemsiyoruz ve biz Kosova'ya gittiğimizde mesela bakanlığa bizi e, öğrencimiz, mezun olan öğrencimiz kollarımızdan tutup bakanın önüne götürüyorlar. Onlar çok büyük bir keyif.
Ne gurur verici.
Onları orada başarılı görmek, e, oralarda çalışıyor olarak görmek. Trakya Üniversitesi inşallah bu rakamı gittikçe arttıracak. Bu sene mesela rakamlar daha belli olmadı ama ben eminim altı bine yakın bir uluslararası öğrencimiz olacak ve e, belki Balkanlardan gelmiş öğrenci sayısını da beş binlere çıkartacağız.
Artıracağız.
Yani bu çok ciddi bir şey.
Evet.
Ve e, uluslararası arenada Türk bayrağının temsil edilmesi anlamında bu öğrencilerin çok büyük faydaları olduğunu görüyoruz. E, işaret ediyoruz. Mesela bize Kıbrıs'tan gelmiş e, bir öğrencimiz şu anda Kıbrıs Başbakanımız.
Kendisini ziyaret ettik, başarılarıyla gurur duyuyoruz. Mesela Çad'da yirmi yıl önce bizde öğrencilik yapan bir öğrencimiz Çad'da Cumhurbaşkanı adayı. İnanabiliyor musunuz? Yani bu vizyonun geleceğini, şimdi çok yakın bir gelecekte Balkanlarda pek çok bakanımızı, pek çok belediye başkanını, pek çok iş sahibini, işvereni Trakya Üniversitesi öğrencisi olarak görebileceğiz.
Evet.
Bunlar büyük bir kazanç olacak ülkemiz için.
Ülkemiz için de kesinlikle haklısınız. Hocam dileriz ki bütün dünyada eğitim öğretimin önündeki bütün engeller kalksın. Ee, engelli öğrencilerle ilgili adaptasyon, oryantasyon sorunu bütün üniversiteler için çözülmüş olsun. Sizin bu konudaki çalışmalarınızı merak ederim.
YÖK'ün bu konuda çok ciddi ve başarılı çalışmaları var. Çok hızlı bir farkındalık oluşturdular ve üniversiteleri yarıştırdılar. Trakya Üniversitesi de engelli ulaşımın için örnek üniversitelerden oldu. İki tane ödülümüz var bizim. Bütün kampüsü sil baştan tasarladık ve mutlaka bu öğrencilerimiz faydalanabilsin diye tasarladık. Ben şunu görmekten çok mutluyum. Mesela görme özürlü bir öğrencimiz oldu geçen yıl. Araştırmış. Bizim eğitim fakültemizin bütün imkanları olduğunu görmüş. Görme engelliler için sarı yollarımızın olduğunu görmüş. Asansörlerimizin olduğunu. Bizi seçti. Ve bizde çok mutlu bir öğrencilik yaşıyor mesela.
Evet.
Yine bir e, engelli öğrencimiz yüzme ile alakalı bizim üniversitemizi seçti ve üç yıldır bizde kalıyor. Bizim e, yine onun için ayarladığımız bir e, yerde odada kalarak öğrencimine devam ediyor. E, bunu çok önemsiyoruz ve hani bu konuda da e, yürüyoruz. E, bu bir kalitenin de süreci aslında.
Evet.
E, biliyorsunuz akreditasyon için e, bu e, erişimin var olup olmadığı mutlaka sorgulanıyor. Hani biz de zaten buna önem veriyoruz. Zaten de olması gereken bir şey. E, bu çok önemli.
Kesinlikle. Çok önemli. Hocam e, şunu merak ederim. Aday öğrenciler için özellikle üniversite adaylara dönük tavsiyelerinizi almak isterim ama ondan önce üniversitenin, özellikle üniversitenizin iyi değerlendirilebilmesi için, o altın yılların en verimli şekilde değerlendirilebilmesi için neler yapılmalı sizce?
Üniversiteye geldikten sonra.
Evet, geldikten sonra.
Yani e, ben şimdi tekrar öğrenci olsam <laughs> diye söze e, başlarsam, bir kere e, rahat bir öğrencilik e, ortamı var mı?
Lütfen, evet. <laughs>
Efendim, e, bilgiye ulaşımım kolay mı? Yani yirmi dört saat açık kütüphanesi var mı? Efendim, öğrenci kulüplerinden nasıl e, faydalanabilirim? Hani yüz tane öğrenci kulübü olan bir e, üniversiteyiz mesela. Ve e, ben kendi konumda evet ilerleyeceğim, iyi gideceğim ama farklı konularda bilgi alabileceğim bir atmosfer yaşayabilecek miyim?
E, farklı ülkelerden insanlar tanıyabilecek miyim? Yani e, işte bu altmış dört farklı ülkeden insanın bir arada okuyor olması da çok büyük bir network.
Kültürel zenginlik değil mi?
Yani e, mezun olduktan sonra benim e, şu ülkede bir arkadaşım vardı, tek telefonla işi bitirebilecek bir e, ortam da sunuyoruz insanlara.
Evet.
Ve e, güvenli, e, gece saat ikide üçte bir e, hanım kardeşim e, hiçbir sıkıntı olmadan e, gece vakti işini halledebilip e, sokakta gezebileceği bir şehir. E, belki hiç e, adli vakanın olmadığı bir şehir. Böyle güvenlilik anlamında bunu önemserim. E, konaklama nasıl? Yani yurt sayısı zaten yeterli. Onun dışında ev imkanı, apart imkanı çok geniş olan, zaten bir üniversiteyi içine sindirmiş bir şehir.
Üniversite şehri zaten değil mi?
Üniversite şehri ve ahali de üniversite öğrencisini kucaklamaya hazır. Yani böyle e, sıcak insanlar, Trakyalılar e, güzeldir. E, hiçbir üniversite öğrencisini dışarıda bırakmazlar. Elinden geldiği kadar onları kucaklarlar, sararlar, sarmalarlar. Yani ideal bir üniversite şehri diyebiliriz. Ve e, teknoloji isterlerse evet, teknoloji altyapısı var Teknopark'ıyla. İşte mesleğinde ilerleyeceklerse e, akredite. Şimdi onu da özellikle söylemek lazım.
Buyurun.
Şu anda on sekiz bölümümüz akredite. Yani çocuklarımız diploma alıyorlar. E, mavi diploma alıyorlar. Uluslararası geçerliliği olan Trakya Üniversitesi'nin bunda var. Aynı zamanda akreditasyon belgesi de veriyoruz mezun olurken. E, çoğu bölümümüz uluslararası akredite. Mesela tıp fakültemiz uluslararası akredite. E, mezun olduğu diploma ile beraber akreditasyon belgesiyle dünyanın hangi ülkesine giderse gitsin e, bu diplomaların geçerli olduğunu göreceklerdir.
Her yerinde.
Ve e, bu sene de mesela bu sene başından itibaren pek çok fakültemiz akredite olmaya aday oldu ve olacak. Ve bu yolculuk devam ediyor. Kısa bir süre içerisinde, yani iki üç yıl içerisinde akredite olmayan, bölümü olmayan bir üniversite olacak.
Planlamalarınız arasında bu da var.
Kesinlikle, kesinlikle.
Peki hocam, şimdi zorlu bir süreçteler esasında, ayın yirmisine kadar e, tercih yapacaklar. Sizce burada bölüm tercihi, fakülte tercihi, hatta belki işin içine şehir tercihi girecek. Neler söylemek istersiniz, neler tavsiye edersiniz adaylara?
Yani ben e, öğrenci olsam önce herhalde mesleğe karar verirdim. Yani meslek, ne, ne, ne bir meslek istiyorlar ileriye doğru. E, bir takım meslekler e, güncelliğini arttırarak devam ederken bir takım meslekler zor durumda. Lütfen onlara iyi baksınlar. Yani e, şeyler de söylüyor ki yani yaklaşık bir on yıl içerisinde var olan meslek, mesleklerin belki yüzde kırkının değişmek zorunda kalacağı bir dönüşüme doğru gidiyoruz.
Evet. Bir dönüşüm var değil mi? Evet.
Yani e, hani avcılıkta bir kural vardır. Bir mesela e, bir şeyi vurmak istiyorsunuz, bir hedefi. E, hedefin önüne ateş etmek zorundasınız ki vurabilirsiniz. Üstüne ateş ederseniz ıskalarsınız. Yani şimdi üstüne ateş etmesinler. Önünü hissederek oraya tercih yapsınlar. Yani Türkiye ve dünya nereye gidiyor ve popüler meslekler nereye doğru gidecek?
Dijitalleşme, evet.
Önce meslek. Eğer e, mesleğe karar verdilerse Bence meslek daha ön planda. Ee, üniversite kalitesinden çok meslek daha ön planda. Sonra üniversite öğrenciliğinin daha iyi yaşayabileceği, e, kendi donanımlarını sağlayabilecek, işte yabancı dilini koyacağı, e, şu kursları alacağı, çantasına, e, C V çantasına ne kadar çok şey ekleyebileceklerse o tür donanımları olan üniversiteleri ya da şehirleri tercih etsinler. Ve sonra e, güvenlikli, e, iletişime açık, kendilerini geliştirebilecekleri, akademik kadrosu güçlü yerleri tercih etsinler diye düşünüyorum. Ve hani fikirler zaman içerisinde değişebilir, o değişimlere hemen adapte olabilecek bir e, şekilde versinler diye düşünüyorum. E, hepsini e, sevgiyle, saygıyla kucaklıyorum.
Çok teşekkür ediyoruz.
Önleri açık olsun diyorum. E, onlar böyle gencecik, e, bizim geleceklerimiz.
Sağ olun.
En büyük e, kıymetimiz, yani bizim e, en büyük değerimiz yetişmiş, yetişecek insanlarımız onlar.
Kesinlikle.
Onları en güzel şekilde yetiştirmeye adayız inşallah. E, geleceğimizi onlar kuracakları için kıymetlimiz onlar.
Çok teşekkür ediyoruz hocam.
Onları bekliyoruz inşallah.
Sağ olun. Tavsiyeleriniz için, katkılarınız için ayaklarınıza sağlık. Efendim programımızın sonuna geldik. Programımızın ikinci bölümünde Trakya Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Sayın Erhan Tabakoğlu'nu ağırladık. Yarın yine aynı saatte, saatler on yedi otuzu gösterdiğinde yine üniversitelerle karşınızda olacağız. O zamana kadar sağlıkla kalın.